Pembe Teknoloji'den herkese merhaba. Ben Çiçek Çizmeci. Bugün önümde duran ve bir süredir kullandığım Philips Hue'dan bahsedeceğim. Çok severek kullandım. Eğer siz de evde ya da iş yerinizde dışarıdan kontrol edebileceğiniz ya da istediğiniz ortama göre ayarlayabileceğiniz, oyun oynarken ya da işte televizyon izlerken bir yandan da ışıklar izlediğiniz ya da oynadığınız oyuna göre şekillensin, değişsin istiyorsanız, sabahları uyanacağınız zaman gün ışığıyla beraber kademeli olarak ışığınız artsın istiyorsanız ve daha pek çok özellikle beraber gelsin istiyorsanız, işte o zaman Philips Hue tam size göre. Şimdi size neler olduğunu anlatmaya başlayacağım. Şimdi ışıkları açıyorum. Işıkları aç.
Tamam, ışıklar açık.
Biliyorsunuz gelişen teknolojiyle beraber artık etrafımızı saran nesneler de akıllanmaya başladı. İşte Philips Hue da aynı şekilde hem çok akıllı hem de çok eğlenceli ve çok fonksiyonel. Şimdi önce size biraz kutusundan bahsetmek istiyorum. Kutusunun üzerinde neler yazıyor, size neler vaat ediyor ve içinden neler çıkıyor. Hadi gelin hızlıca şimdi ona bakalım. Kutunun üzerinde bunun bir başlangıç kiti olduğu yazıyor. Günlük olarak kullanabileceğiniz beyaz ışık dengesinden bahsediyor. Burada söylediği şey sıcak ışıklardan soğuk daha mavi ışıklara kadar pek çok ton olduğu. Ayrıca 16 milyon renkle de evinizi ya da bulunduğunuz yeri donatabileceğinizi söylüyor. Yani sınırsız seçeneğiniz olduğunu söylüyor bu ışıkları kullanırken. Yanına baktığımda eğer iPhone kullanıyorsanız Apple Store'dan ya da Android kullanıyorsanız Google Store'dan bunun uygulamasını indirebileceğiniz de yazıyor. Hemen arkasına bakıyorum. Arkasında da akıllı bir şekilde kontrol edebileceğinizi hem evdeyken hem de uzaktayken kontrol edebileceğinizi, ayrıca sabah uyanırken ya da akşam yatağa yatarken bunu çok doğal bir şekilde bu ışıklarla beraber yapabileceğinizi, yine 16 milyon farklı rengin olduğu yazıyor. Ayrıca da istediğiniz zaman ayarında yapabileceğiniz söylüyor kutunun üzerinde. İstediğiniz ambiyansı da yine daha sıcak tonlarla veya daha soğuk tonlarla elde edebileceğinizi söylüyor. Çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi dinlediğiniz müziğe ya da izlediğiniz filme ya da oynadığınız oyuna göre de şekil alabileceğini, renklerini değiştirebileceği söylüyor. Şimdi artık kutuyu açıyorum. Kutuyu açtığınızda hemen önünde kutuya bağlı bir şekilde bir kullanım kılavuzu görüyorsunuz. Çok da basit bir şekilde nasıl kurulacağı yazılmış. İlk kutuyu aldığınızda çünkü biraz daha sanki kurumu zor gibi düşünebilirsiniz ama hiç öyle değil. Hemen burada işte 5 etapta size anlatmış. Yapacağınız şey şu: Işıklar kapalıyken istediğiniz, dilediğiniz ampulleri takıyorsunuz. Daha sonra bir köprü çıkıyor içinden kare şeklinde. O köprüyü İnternete bağlıyorsunuz ve ayrıca elektriğe bağlıyorsunuz. İçinden çıkan yine bir kumandası var. O kumandayla açıp kapatabiliyorsunuz. Işığın derecesini alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Ondan bahsetmiş. Ayrıca telefondan da bu işlemleri ve daha fazlasını yapmak için kendi uygulamasını indirmeniz gerektiği yazıyor. Kendi uygulamasıyla da modemini bağladıktan sonra her şey çok kolay, elinizin altında ve bir kere bu uygulamayı yaptıktan sonra, yani bir kere kurduktan sonra bir daha da aynı kurulumu yapmanız gerekmiyor. O da bence çok önemli. Her seferinde kurmanız çok da akıllı bir sistem olmazdı ve daha sonrasında keyifli bir şekilde etrafta artık oyun oynayın diyor. Şimdi kutuyu açtığımda biz kurduk ama ben size yine de bahsetmek istiyorum. İçinden 3 tane ampul çıkıyor. Şu şekilde. Bundan 3 tane çıkıyor. Ayrıca bahsettiğim kare şeklinde bir köprü var. İnternete bağladığınız ve uygulamayla da senkronize ettiğiniz ve bir de bu kumandası çıkıyor içinden. Bu kumandasıyla da açıp kapatabiliyorsunuz. Ben şimdi arkamdaki ışıklarda size gösteriyorum. Kapatıyorum ve açıyorum. Bu kumanda da bu işe yarıyor. Ayrıca da ışın seviyesini alçaltıp yükseltebiliyorsunuz. Telefonla eşleştirme yaptıktan sonra da kumanda yerine telefondaki uygulamayı kullanmak çok daha eğlenceli ve çok daha kolay açıkçası. Ben hemen şimdi indirdiğim Philips Hue'nun uygulamasına giriyorum ve şu anda bütün ışıkların açık olduğu yazıyor. Ben şimdi tekrar bu uygulama üzerinden kapatıyorum ve tekrar açıyorum. Şimdi bu iki ışıkla da ayrı ayrı nasıl oynadığımı göstereceğim. Şöyle zaten 3 tane ampulü olduğu için burada hangisine erişemediğini zaten yazmış. İkinci ampule ulaşamıyor. 1 ve 3'ün takılı olduğunu söylüyor. Şimdi arkada ampul 1'i kapatıyorum ve açtım. Şimdi ampul 3'ü kapatıyorum ve 3'ü açıyorum. Tabii ki sadece açmak kapatmak değil. Ayrıca ampul 1'in örneğin rengiyle oynuyorum. Şu anda biraz daha pembe tonlarında, daha mor tonlarında. Şimdi yeşil. Bu şekilde rengiyle oynayabiliyorsunuz. Ayrıca yine aynı ampul arkamda gördüğünüz daha şimdi mavi tonlara geldi. Tekrar daha sıcak yaptım. Daha loşlaştırabiliyorsunuz. İsterseniz yüzdeleriyle de ayrı ayrı hepsini oynayabiliyorsunuz. Tabii bu kadarla sınırlı kalmıyor. Burada ana sayfası üzerinden kontrol edebileceğiniz çok fazla özellik var. Ben şimdi size en çok kullandığım ve sevdiğim özelliklerden bahsedeyim istiyorum. Burada rutine geldiğiniz zaman evinizden uzaktayken, örneğin tatile gittiniz ya da bir süre evde olmayacaksınız ve güvenlik sebebiyle evde belli saatlerde işte akşam 5'ten 10'a kadar ışıklar yansın istiyorsunuz. Bunun zamanını ayarlayabiliyorsunuz ve ışıkları o saatte yanmasını ve işte 10'da 12'de kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Ben bu uygulamasını çok sevdim. Ayrıca her sabah özellikle kış aylarında sabah uyanmak karanlık olduğu için dışarısı çok zor. Dolayısıyla sabahları 7'ye doğru uyanmak istiyorsam eğer 7'ye doğru kademeli olarak ışığımın odamda aydınlanmasını sağlayabiliyorum. Bence bu çok da güzel bir seçenek. Böylelikle daha enerjik bir şekilde, daha zinde bir şekilde uyanabiliyorsunuz.
Yanı başınızda saatinizin, alarmınızın çalması yerine bu şekilde uyanmak, ışıkla beraber doğal bir şekilde, doğal rutininizle uyanmak çok daha güzel. Aynı şekilde yatarken de yine bu rutini gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca istediğiniz zaman başka sevdiğiniz rutinleri de ekleyebilirsiniz. Yani evde akşam saatlerinde 5.30 gibi işte hava karardığı için biraz daha loş olsun ışıklar dediğinizde yine bunu günlere göre, istediğiniz zamana göre mesela pazartesi, salı, işte çarşamba akşamları saat 5'ten sonra ışığım biraz daha loşlaşsın istiyorsunuz ve bunu kademeli olarak yarım saat içinde yapsın istiyorsunuz. İşte bütün bu komutları verebiliyorsunuz. Bence bunları yapabilmek kesinlikle hayat kalitemizi de artıracak. Ben buna inanıyorum. Yine çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi istediğiniz ambiyansa göre de yine şekil alabiliyor. Örneğin New Scene modu var. Burada aşağıda istediğiniz bir fotoğrafı seçebilirsiniz. Mesela güzel bir Antalya akşamından bir gün batımı fotoğrafı. Onu aşağıdaki fotoğraf kısmından seçerek kendi fotoğraflarınızdan da seçebilirsiniz. Ya da kendi içinde kayıtlı olan işte altın saatler dediği Savana akşamı demiş mesela. Savana akşamını seçtiğim zaman ve şimdi ışıklar biraz daha kırmızıya yakın döndü. Arkamda görüyorsunuz. Yani istediğiniz moda göre, istediğiniz, sevdiğiniz bir ortamın ışıklarını da yine evinize ya da odanıza getirebiliyorsunuz. Bence bunu da göz ardı etmemek lazım. Çok güzel bir seçenek. Ayrıca bu Philips Hue uygulamasını kullanırken bir yandan üçüncü parti başka uygulamalar da var. Hem de burada Friends of Hue, yani Hue'nun arkadaşlarının seçeneğinin altında Philips'in kendi önerdiği birçok farklı uygulama var. Bu uygulamalar ne işe yarıyor? Şöyle, çok daha detaylı bir şekilde yön verebiliyorsunuz ışıklarınıza. Yani bu bahsettiğim seçeneklerin dışında WhatsApp mesajı geldi. WhatsApp mesajı gelirken sarı ışık yansın ve 2 saniye boyunca yansın gibi başka aklınıza gelen mail geldi. Mailim düştüğünde şöyle yansın şeklinde başka komutlarda daha ince ayrıntılı şekilde verebiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel. Bir başka üzerine duracağım konu şu: sesli tanıma. Sesli komut verme. Sesli komut verme çok güzel. Böylelikle yani bir tuşla akıllı saatinizle ya da akıllı telefonunuzla konuşarak komut verebiliyorsunuz. Şöyle hangi uygulamalarda bunu kullanabiliyorsunuz? Ondan da hemen bahsedeyim. Apple'larda kullanabiliyorsunuz, Android'lerde kullanabiliyorsunuz. Amazon Alexa ile uyumlu. Ayrıca işte bahsettiğim gibi Microsoft Cortana ve Google Asistan. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Apple'da da HomeKit'i tanımlamanız gerekiyor kullanmanız için ama O da yine çok basit, bir tuşla hemen tanımlayabiliyorsunuz. Burada bir tuşla Hey Siri ışıkları aç dediğimde direkt olarak ışıkları açıyor ya da Hey Siri ışıkları %30 derece düşür dediğimde ışıkları düşürebiliyor ki bence bu da bir tuşla komut verebiliyorsunuz ve odanız istediğiniz gibi aydınlanıyor, istediğiniz renge bürünebiliyor. Bence sesli özellikle geleceğin teknolojilerinden biri ve çokça da ileriki zamanlarda kullanılacak ve hayatımıza girecek. Bir sonraki bahsedeceğim ve çok severek yine kullandığım özellik bilgisayar veya televizyonunuzla ya da dinlediğiniz müzikle uyumlu hale getirebiliyorsunuz. Peki bu nasıl olacak? Şöyle kısaca hemen ondan da bahsedeyim. Philips Hue Sync uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdikten sonra ya MacBook'unuza ya da Windows uyumlu desktop ya da diğer bilgisayarınıza bunu indirdikten sonra hemen yine bridge ile, yani o köprüyle uyumlu hale getiriyorsunuz. Onunla senkronize ediyorsunuz ve o da yine bir tuşla sağlıyorsunuz. O da şöyle arada size o yuvarlak tuşa basmanızı söylüyor köprünün üzerindeki. Bir kere bastıktan sonra onu hemen tanımlıyor. Daha sonrasında yine açılan, bilgisayarınızda açılacak olan uygulamada konsollar var. O da şöyle, işte bilgisayarınız ya da televizyonunuz gözüküyor ya da oyun konsolunuz ya da müzik. Bunlardan birini seçerek dinlediğiniz müziğe göre, müziğinizin ritmine göre yine ışıklarınız alçalıp yükseliyor ya da rengini değiştirebiliyor. Bunu tanımlayabiliyorsunuz. Ya da izlediğiniz filme göre, aksiyon filmine göre ya da romantik bir filme göre ışıkların modunu ve ambiyansınızı ona göre şekillendirebiliyorsunuz. Bence bu da kesinlikle çok çok güzel bir özellik, çok eğlenceli ve keyifli bir özellik. Yaşadığınız ortamı daha keyifli ve daha akıllı hale getiriyorsunuz. Bence bundan daha güzel bir şey olamaz. Özellikle yaşadığımız çağda. Bu arada belirtmemde fayda var. Bir Hue modeme, bir Hue köprüye 50 tane ampulü, 50 tane Philips Hue'yu bağlayabiliyorsunuz. Bu da önemli bir özellik çünkü ne kadar fazla ampul bağlayabileceğinizi de tabii insan ortamına göre bilmek istiyor. 5 tane 10 tane olsaydı belki o kadar ergonomik olmazdı diyebilirim. Ama 50 tane bağlayabilecek olmanız ve 50'sini de kontrol edebilecek olmanız, özellikle de hem de ampullerin işte isim verebiliyorsunuz. Onları da gruplandırabiliyorsunuz odanıza göre, mutfağınıza göre, salonunuza göre. Dolayısıyla bütün evinizi aslında kontrol edebiliyorsunuz. Bence bu da kesinlikle atlanmaması gereken bir özellik. Özetle Philips Hue'yu ben çok sevdim. Evde bir süredir kullanıyorum. Çok keyif aldım. Evimi çok daha akıllı, çok daha renkli, çok daha eğlenceli hale getirdi. Hatta hemen sevdiklerim, arkadaşlarıma ve aileme de önerdim. Kullanabilenler kullansın diye. Bence kesinlikle geleceğin teknolojilerinden bir tanesi. Biliyorsunuz ki artık nesnelerin interneti, yani IoT'lerin dünyasına girdik. Philips Hue da Bunlardan bir tanesi artık akıllanan, bu gelişen teknolojiyle beraber daha da fonksiyonel hale gelen bir sistem. Dolayısıyla eğer siz de meraklıysanız bu tip ev aletlerine, nesnelere, ürünlere bence Philips Hue'ya bir göz atın derim. Eviniz ve evdeki deneyiminiz ya da vakit geçirdiğiniz odadaki deneyiminiz çok daha keyifli hale gelecek. Şimdi size evdeki deneyimimi nasıl kurduğumu ve nerelerde nasıl kullandığımı göstermek istiyorum. Hadi gelin şimdi ona bir göz atalım.
Herkese merhaba. Şu anda evdeyim ve arkamda gördüğünüz 3 tane lambaya Philips Hue ampullerini takacağım ve çalıştıracağım. Bakalım nasıl bir deneyim yaşayacağız. Hep beraber görelim istiyorum.
Şimdi ışıkları açıyorum.
Üçünün de ışıklarını yaktım. Şimdi bu bridge yani köprü, bunu elektriğe takacağım. Sonra da internete bağlayacağım. O da çok kolay. Hemen onu da size gösteriyorum.
Modemin arkasındaki şu kabloyu taktım ve açık.
Köprüyü modeme bağladım. Bundan sonra yapılacak şey telefonunuzda Android ise Google Play'den, Apple'sa Apple Store'dan Philips'in Hue uygulamasını indiriyorsunuz. İndirdikten sonra köprüyle bağlantı kuruluyor. 3 tane ışığı görüyorsunuz. Ne yapıyorum bunlarla? Mesela bu şekilde renklerini değiştirebiliyorum. Şu an hava mesela karanlık. Başka evde hiçbir ışık yanmıyor. Ve istediğim ortama göre bu ışıkları bu şekilde ayarlayabiliyorum ki bence bu çok eğlenceli. En sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu. İstediğiniz rutini de ekleyebiliyorsunuz. Ben şimdi size göstermek istiyorum. Gece yatmadan önce ya da işte sabah uyanmadan önce çok rahatlıkla bu ışıkları kullanabilirsiniz. Kademeli olarak artabilir ya da azaltabilir. Ben şimdi bir dakika içinde ışıkların bir anda tropikal bir gün batımına dönüşmesini istiyorum ve buna bir dakika verdim. Bir dakika sonra dönüşecek. Şu anda bir dakika başladı. Bir dakika doldu ve bir dakikanın sonunda işte arkamda gördüğünüz ışıklar kendiliğinden ayarlamış olduğum gün batımı şeklindeki renklere büründü. Çok güzel gözüküyor bence. Ayrıca kumandasını da kullanabiliyorsunuz. Açma kapama düğmesi var. Kapattım şu anda. Şimdi açacağım. Yoğunluğunu arttırabiliyorum buradan ya da daha loş hale getirebiliyorum. Şöyle iyice kıstım. Bu şekilde hem telefondaki uygulamadan hem de kumandadan bir sürü komut verebiliyorsunuz. Ama ben aslında en keyifli olan uygulamalardan bir tanesi sesli Siri'ye komut vererek şimdi ışıkların derecesini düşüreceğim. Bence en yenilikçi, en teknolojik ve akıllı diyebileceğimiz özelliklerden bir tanesi kesinlikle. Şimdi bakalım. Işıkları kapat.
Tamam, ışıklar kapalı.
Işıkları aç.
Tamam, ışıklar açık.
Işıkları %50 düşür.
Tamam, ışıkların hepsini %50 olarak ayarladım.
Işıkları mavi yap.
Tamam, mavi yapalım.
Işıkları mor yap.
Tamam, mor yapalım.
Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur ve keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz bu videoyu aşağıda beğenmeyi, eğer siz de kullanıyorsanız ve sevdiğiniz özellikleri ya da sevmediğiniz özellikleri varsa aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.